<clears throat>
Tamam Alex, geç içeri istersen.
Tamam abi, e, en son giren kapıyı kilitleyebilirse kart var bizde zaten.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir acil durum için bence kilitlemeyelim.
Ee, Bu mekanı seçmemizin sebebi öncelikle hani sizin kendi güvenliğiniz ve gizliliğiniz. Burası harabe bir yer. O, o yüzden açınızda, e, içinizde sıkıntı olmasın. Kapıyı kilitlediniz değil mi beyler kartla?
Evet.
Tamam. Şimdi bu toplantının bir amacı var. Ee, söyleyeceklerimiz var. Herkes burada galiba. Şöyle bir etrafıma bakınayım. Ee, Mark Bey'i göremiyorum ben. Mark Bey gelecek. T S şurada. Oğlum T S.
Connected. Channel switched. Sound resumed. Disconnected. Connected. Channel switched. Sound resumed.
Girin siz de. Girin arkadaşlar.
Heh, <clears throat> tamam.
Alalım.
Ee, ortamda Mark Bey'i göremedim demiştim en son. Ee, Mark Bey burada mı?
Buradan halledersin.
Evet, ben buradayım onun yerine.
Ha, onun yerine siz varsınız, tamam. Ee, onu da toplantıya davet etmiştik. Gelmen yok değil mi? Alex, notlarımıza bakalım.
Kontrol ediyor.
Hemen bir bak şöyle.
Şu an e, aileler. Evet.
Yetmez.
Özaltın burada mı arkadaşlar? Özaltın gene yok.
Özaltın yok, hayır.
Güzel. Tamam, defolup gitsin artık.
Ona bir iki saat sonra göreceğiz.
Özaltın hiçbir toplantıda göremiyoruz zaten.
Carleon burada.
Gelen, gelen yeni bayla var mı?
Şu anlık tamamdır. Özaltın dışında herkes burada.
Bir moderatöre yaz e, Xordinos.
Şimdi arkadaşlar Aramıza yeni gelen bazı aile mafya oluşumları var.
Tamamdır.
İlk isteğim kendileri bir öne çıkıp tanıtabilir mi kendilerini?
Aynen öyle. Yavaştan bir kendimizi tanıtalım.
Aşağıdaki korumalarda bir sıkıntı var mı?
Ee, çıkıp. Evet buyurun, sağdan başlayalım.
Siz başlayın.
Ee, şu anlık onlarda da sıkıntı yok.
Patron musunuz?
Yok, patron değilim. Patronum şehir dışında.
Anladım. Patronun temsilen geldiniz.
Hı hı.
Ee, başka var mı yeni gelen?
Ayaz Kılıç, Kılıç ailesi patronu.
Tamamdır, güzel. Ee, galiba yok. Tamam. Ee, bugünkü toplantının asıl sebebinden birine geliyorum direkt. Konuya giriyorum. Fazla beklemeyi sevmem. Ee, patronum şehir dışında önemli sıkıntıları çıktı. Acil gitmesi gerekti Ta, e, bu işler için. Bu madde e, coin, e, coin denilen bu illegal evlerden ve bankalardan çıkan coin'in toplamasını biz yapacağız. Bu coin'leri topladığınız zaman market soygunundan veyahut da illegal evden aldığınız coin'leri bize getireceksiniz. Ha, bunu siz niye bedava bize getirirsiniz? Bize getirdiğiniz coin'ler karşılığında ödül alacaksınız.
Bekle, e,
Biliyorsunuz ee, Bratva burada mıydı?
Tamam.
Hayır.
Ee, Bratva da kendi arasında teknik sıkıntılar yaşıyor. Ee, iç savaş çıkmış durumda onlarda. Erdenet desen adamlar hani uyuşturucu karteli. Doğru, paranızı oradan kazanıyor olabilirsiniz ama şu anda en köklü, en e, dik ayakta olan silah satıcısı biziz. Diğer Bratva şu anda e, bir çöküş döneminde. Yani biz bizden hiçbir türlü silah alamazsınız. Ee, ayrıyetten bu şeker bölgesi e, şu anda bizim korumamız altında. Şeker bölgesine gidip çalışabilirsiniz. Olası bir durumda soyulma olursa e, bize mesaj atmanız yeterli. Bizim bütün çocuklar oraya gidip A ile size çalışma hakkı verir. E, Tony Bey, notlarımızda başka söyleyeceğimiz önemli konular vardı sizin de hatırladığınız.
Ee, sen bu şeyleri, silahları getirdin mi yanında?
Heh.
Bunları gösterelim.
Ee, Alex, arkadan bir çantayı getirsene bizim kutuyu, silah kutusunu.
Tabii ki hemen getiriyorum.
Ha, size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ha, biz bu V R coin'i boşu boşuna şey yapmadık. Günlerce aradık, bulduk. Ee, kendi himayemiz altına aldık. Size şöyle içindeki olan silahları bir önden gösterelim, bakın. Zaten sizi tatmin edecektir arkadaşlar.
Çanta gelsin.
Şöyle önünüzde açayım Bay Luis.
Şöyle ver, ben bu silahı birleştireyim. Şöyle parça halinde taşıyoruz.
Şöyle vereyim size Bay Luis.
Tabii. Şöyle görmüş olduğunuz bu silah ee, illegal satıcıda, yani ee, tek gözlü dayı dediğimiz black market, bu illegal şeylerin marketliğini yapıyor. Ee, gizli bir yerde sürekli yerini değiştiriyor. Ee, ayrıyetten malınızda aldığınız zaman ticarette polis baskını yapabiliyor ve silahınız ve verdiğiniz para yanabiliyor, gidiyor. Biz bu silahları temin ettik. Daha da temin edeceğiz. Ee, şu an hiçbir kartelde bu silahları göremezsiniz. Çünkü bu Los Santos'un en dik ve en güçlü karteli biziz. Bizim arkamızdan sizin e, yanınıza gelip sizi manipüle edip kendi arkanıza almaya, arkasına almaya çalışanlar olabilir. Böyle şeylere inanıp bir uyuşturucu karteliyle yan yana gelirseniz ne olur? Bize uyuşturucu mu atacaksınız? Ot mu atacaksınız bize? Kısaca düşman olmak istemiyoruz hiçbirinizle. Hani e, ama bize itaat etmeniz zorunludur. Patronum geldiği zaman da zaten yeni bir aynı şekilde toplantı yapılır. Bundan harici olarak Alex şunu çantaya bir böl koy.
Tabii ki Bay Luis.
Alex silahı parçalarken şöyle göstereyim ben size. Bir diğer silah olarak bu görmüş olduğunuz e, ağır menzil bir tabanca mevcut. Şöyle görüyorsunuz silahı. E, altına takmış olduğum ekstra şarjörü de görmektesiniz. Bu şarjör sayesinde e, bu şarjör piyasada az var şu anda. E, bunun ile ilgili açıklamayı yaparız. Silah e, acayip güçlü bir ağır bir mermi atıyor. Normal e, pistol mermisinden iki üç kalibre daha büyük mermi kullandığından dolayı insana nüfus ettiğinde daha hızlı bir şekilde e, kanama yaratıp insanı orada e, öldürebiliyor, anladığınız üzere. Bundan harici bir tane daha M P beş adlı silahımız var. E, onu buraya getirmedim. Onu buraya getirmedik. E, onun da e, tabii şöyle bunu da al.
Tabancanızı koyayım isterseniz.
Bir de M P beş var. Aynı şekilde bu da otuz mermi alıyor ve S M G mermisi kullanıyor. Şehirde bu adamları siz de bulabilirsiniz.
Olmadı mı?
Bu adamlar şehirde.
Tamam.
Senin sokağında.
Ama e, bu
Geçeyim.
Kolay gelsin.
coinleri bize getirirseniz ödülünüz de var. Hoş geldiniz Mark Bey. Var mıydı efendim başka konuşacağımız bir konu?
Ee, yok arkadaşlar, sizin sorularınız varsa dinleyelim.
Tamamdır.
L S'de
Soruları